Rüya gibi geçen iki bin iki iki bin üç sezonunun ardından İlhan Cavcav belki de kırk yıllık yönetimi boyunca ilk kez sportif başarı için uğraşmış ve Ersun Yanal'ı Fenerbahçe'ye göndermemek için kanının son damlasına kadar savaşmış ve bunda başarılı olmuştu. Elbette böyle bir hamlenin ardından iki bin iki iki bin üç sezonu kadrosunu korumuş ve gayet iyi takviyelerde bulunmuştu. Bu yüzden biz de bu yılda şampiyonluğa oynayacağımızı düşünüyoruz. Fakat bir önceki sezon ligde hakemlerin yaptıkları nedeniyle yaşanan travmanın etkisiyle olsa gerek, ligde inanılmaz kötü bir performans sergiliyorduk. Fakat buna karşılık hafta içinde oynadığımız Türkiye Kupası, Avrupa Kupası maçlarında ise dolu dizgin yolumuza devam ediyorduk. İşte o günlerde Türkiye Kupası çeyrek finalinde Denizlispor'la Ankara'da karşı karşıya gelmiştik. Tek maçla eleme sistemine göre oynanan maçın otuz birinci dakikasında Serkan Balcı, kırk üçüncü dakikasında ise Veysel Can'ın attığı gollerle skor iki sıfır olmuş ve galibiyet perçinlenmişti. İşte bu dakikadan sonra tüm tribünler o yılın flash takımı olan Fenerbahçe'ye bir gönderme yaparak "Kura çekmeyin, Fenerbahçe'yi verin" diye hep bir ağızdan bağırmaya başlamış. Çok eğlenceli bir tezahürattı. Federasyon yetkilileri de bizi duymuş olsa gerek, birkaç gün sonraki kura çekiminde gerçekten de bize Fenerbahçe'yi vermişlerdi. Tıpkı bir önceki şampiyonluk mücadelesi verdiğimiz Beşiktaş'ı İnönü Stadı'nda Türkiye Kupası yarı final maçında altın gol ile dört üç yendiğimiz o muhteşem maç gibi bu sefer de Fenerbahçe'yi Kadıköy'de dört iki yenerek bir üst tura yükselmiştik. iki bin iki iki bin üç ve iki bin üç iki bin dört sezonunu en azından taçlandırmak için Türkiye Kupası'nı kazanmayı çok istiyorduk. Fakat her iki sezonun sonunda da Ersun Yanal'ın önce Fenerbahçe, arkasından da milli takıma gitme çabaları ve motivasyon kaybı nedeniyle her iki finali de Trabzonspor'a kaybetmiştik.